Sevgili izleyenler, Maskara Show ekibiyle bu hafta Trabzon sokaklarında keşkelerinizi soracağız. Herkesin hayatında şüphesiz ki bir keşkesi vardır. Bakalım Trabzonlu'nun keşkesi ne?
Keşke elime almasaydım.
Keşke Fenerbahçe küme düşse.
Keşke evlenmeseydim onunla.
Evet, doğru. Kendi köyüme gitseydim. Doğru diyor.
Pişman mısın?
Herhalde pişmanım.
Niye pişmansın, ablayla evlenmişsin ne güzel.
40 senedir sırtıma taşıyorum onu herhalde.
Pişman mısın abi aldığına?
Herhalde.
Niye pişman?
Öyle onun köyüne keşke gitmeseydim de kendi köyüme gitseydim.
Samsun'dan Trabzon'a geldiğim için keşke gelmeseydim dedim.
Niye?
Çünkü orası çok ucuzdu, burası her yönden çok pahalı.
Keşke şu an buradan geçmeseydim diyorum Aslancığım. <laughs> Zamanında 2009'da öğretmenlik, müzik öğretmeninden mezun olduktan sonra atamalara girmeyip başka şeylerle uğraşmak insana keşke dedirtiyor.
Mesela Turgut Özal'a hiç oy vermedim. Vermediğime çok pişmanım. Keşke vermiş olsaydım. O insan memleket için çok büyük faydalar sağlamıştı.
Keşke alkol içmeseydim diyorum. Niye içtim diye düşünüyorum yani.
İçiyor musun? Pişman mısın peki?
Değilim.
Ben Doğru Yol Belediye Başkanıydım. Doğru Yoldan Belediye Başkanıydım. Doğru Yolda çok kullanıldım. MHP'ye geçtim. MHP'ye geçtim. Keşke geçmiş olaydım.
Okuyamadım. O içimde ukde kaldı. Yani lise 1'den ayrıldım.
Niye ayrıldın?
Okuyamadım ya işte. Ya sınıf arkadaşlarıma uydum. Onlar çok böyle <laughs> yaramazdı. Ben de onlarla yaramazlık yaptım. Şöyle lise 1'den ayrıldım.
Keşke bu mesleğe daha erken başlasaydım. Ben gazeteciyim.
Kaç yaşında başladın?
Ben 30 yaşından sonra başladım. Belki de 35 yaşında başladım. Keşke daha önce başlasaydım. Liseyi bitirdikten sonra başlasaydım. Hatta üniversite eğitimini alsaydım diye diyorum. En büyük keşkem budur.
Hiç olmadı.
Hiç olmadı mı ya? Hiç pişman olduğum bir şey yapmadım.
Olduğum şey yapmadım yani. Öyle bir yetiştirdiler beni ki. Bilakis anam yani o konuda çok.
Hayatında keşke dediğin bir şey oldu mu? Böyle Pişman oldun.
Hayır. Hayır.
Yalan konuşma, olmuştur illa ki.
Varmış.
Bir tane düşün hadi.
Olmamış.
Hiç pişman olduğun bir şey yapmadın mı?
Ya yaşın gelmiş olmadı mı? Trabzon'a gelmekti.
Trabzon nereden geldin Trabzon?
Bursa'dan.
Bursa'dan.
Evet yani.
Kaç yıl sonra geldin? Niye geldin?
Mecburiyetten. Yani aileler sıkıntı. Ailevi meselelerden yüzünden geldim buraya. Keşke gelmeseydim diyorum bazen. İmkanım çok kısıtlı. Yani o yüzden zaten. Ya. O yüzden Trabzon çok göç veren bir yer.
İstanbul'da yaşadım ben 16 sene kadar İstanbul'da yaşadım. Kendi isteğimle geldim ama keşke Trabzon'a gelmeseydim. Çünkü şimdi Anadolu birazcık daha şeyde kalıyor, pasifte kalıyor İstanbul'a veyahut da büyük iş konusunda da değil. Şöyle söyleyeyim. Şimdi İstanbul'a devam etmiş olsaydım çalışma hayatıma şu anda daha farklı bir konumdaydım. Ve aynı sektörde devam ediyordum.
Yani okumayı isterdim. İşim olmasını isterdim. Keşke okusaydım. Yani iyi bir işim, mesleğim olsaydı.
Niye okuyamadın?
Okuyamadım.
O zamanki şartlar.
Ha, o zamanki şartlarda okuyamadım.
Senin abla düşündün mü?
Yani benim ne bileyim şu anda hiç aklıma gelmedi vallahi. Keşke Trabzon'a gelmeseydim.
Keşke elime almasaydım.
Ama abla <laughs> yanında şimdi.
Ben öyle, ben her şeyi açık sözlü.
Pişman mısın?
Yok canım, o işin şakası tabii ki. O şakası.
Hiç keşke gibi durmuyorsunuz ama yani.
Yani.
Var mı böyle keşken?
Vallahi keşke diyebilecek olduğum olmadı diyebilirim.
Pişmanlık yaşadınız böyle, aklınıza takılan bir şey olmuştur.
İşten pişmanlık duymam. Kesinlikle.
Sizin var mı keşkeniz?
Benim keşkem var, bir tek bir keşkem var. Keşke çok baskı yapsaydım da çocuklarımı okutsaydım.
Keşke mesela daha çok yerlerde olabilsek, çalışabilsek. İş imkanı yok abi. Trabzon'da abi arkadaşla sabah bir iş ararız. İş imkanı diye bir şey yok.
42 yaşındayım. 40 yaşına kadar namaz kılmadım. Keşke namaz kılsaydım, Allah'ıma iyi bir kul olsaydım yani.
Sizin var mı keşkeniz abla?
Keşke, keşke. Var tabii.
Nedir mesela?
İşlemeseydik daha önceden keşke. Hayat.
Ne günahlar işledin?
İşleydik zaten, saçımız, başımız, her tarafımızı gösteriyorduk.
Gösteriyorduk.
Tabii, şimdi daha rahattık şimdi mesela. Ne kadar güzel bir şey yani. Namazımızda, niyazımızda herhalde.
Başka böyle pişman oldun, keşke kaynanalık yapmasaydım gelinime falan dedin, hiçbir şey olmadı mı?
Yok oğlum, herhalde istedim keşke kaynanadan oturmasaydım. Ne demek yani herhalde. <laughs>
Keşke evlenmeseydim onunla.
Evet, doğru. Kendi köyüme gitseydim. Doğru diyor.
Pişman mısın?
Herhalde pişmanım.
Niye pişmansın, ablayla evlenmişsin ne güzel.
40 senedir sırtıma taşıyorum onu herhalde. Ağır yük ama.
Ağır yük.
Ya ağır yük tabii. 40 sene bir insan taşımak.
Hanım her şeyi istiyor ya, doğru diyorlar yani.
Hafif yük mü?
Hanım her şeyi istiyor işte.
Sen şimdi bunları söylüyor yüzüne karşı.
Ana her şey öyle diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Evet doğru diyor.
Ki hiç kavga etmiyorum, yüzüne karşı direkt diyor ki keşke seni almasaydım.
Bak, o yok.
O yok Ha, kavga yok işte.
Kavga yok. Bizde yok kavga.
Vallahi yok işte.
40 senedir kavgamız yok.
Allah çok şey. O yok işte. Gerçekten o yok. Yani.
Sen pişman mısın abi aldığına?
Herhalde.
Niye pişman?
Öyle onun köyüne keşke gitmeseydim de kendi köyüme gitseydim. <laughs> Doğru diyorum yani.
Zorla mı evlendiniz?
Yok, zorla evlenmedik.
Görücü usulü yani ama iyi yani, Allah'a çok şükür.
Keşke çok büyük.
Nedir bir tane söyle.
Söyleyeyim sana. Bir kızı sevdim. 2 sene sevdim ama keşke beni sevseydi. Şurada ona sesleniyorum.
Seslen ona buradan.
Burada keşke beni sevseydin.
Kimdir o?
Boş ver.
Nerede aşık oldun ona?
Buradan aşık oldum. Vakfıkebir'de.
Vakfıkebir'de.
Evet.
Nasıl başladı? Nasıl gördün? Nerede gördün onu?
Görmezlikten aşık olduk yani. Görmeden bir aşık mesela.
Görmeden nasıl aşık oldun?
İşte öyle.
Sonradan açıldın ona.
Evet, açıldım.
Ne söyledi sana?
Karşına çıktım, beni sevdiğim var diye. Ama 2 sene gene sevdim onu.
Hala seviyor musun?
Evet, halen seviyorum ama keşke sevse beni.
Hala sevdiği var mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Yok.
Seslen ona, de ki sevdiğim 2 senedir seni bekliyorum.
<laughs> 2 senedir bekliyorum zaten.
Ama böyle söylersen hiç varacağı da var, varacağı varsa da varmaz.